Dostlar, yeni bir videoylesin qarşıya dostlar. Dostlar, bu gün Free Fire dostlar, ə, takım çarpışması dərəcəli oynayacaq dostlar. Ə, biz gümüş dostlar 1 idik. İkə taxta taxta 3 olmuşuq. Burda nə qədər ulduz yığsan dostlar, ə, o qədər şeyə liqin artacaq dostlar. Məsələn gümüş 1-ə çıxmalıyıq. Baxın dostlar, gümüş 1-ə ya da gümüş 2-yə qədər çıxa bilərik dostlar. Dostlar, buna yaxşı likeəsin dostlar. Bunun kimi videolar çəkəcəyəm dostlar. Abunə olmağı unutmayın dostlar. İndi başlayaq dostlar. 3 də alarıq. Ya. Yeah. Bu da biraz yakıştı ama. Ben işte attı ne de işte Onu yere biraz uzaktan vurmalıyım. Uzaktan vur o kadar şey gelsin. İyi ee, haradalar. Bakayım yoktu. Bunlar da lan bu. A gördüm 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 gördüm. Ölsene oğlum. Sen ölür mü? Ölürdü ya az Sen vurdu Neden vurdular lan sen ya? Ben gittim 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 gittim. Sen basmak da sosyal yeri öldürüyorsun. Baba öldürdü baba bela. Akhir birini öldürdü öldürdü dostlarından. Değil ya da ki burada kalır. Orada küllerliymiş. Bu dağın üstünde ise dostlar yani biri var bir de yukarıda da. Geçti. Daha düz dedim oradalar ya. Çeviriyorum. O ne lan? Öldürürsün ne? gördüm olduk çok yakışı Bir taraftan gelsenize oğlum Dediği de oradadır. Sıkıyordum. <laughs> öldürmeye çalışacağım. Ben arkadan geliyorum ona rahat öldürmek için. Alın gelir alın gelir. Alamıyorum <laughs> ya. Amma mamatlıq, vani öldü. 10 dəqiqə il belə biz adam öldürə bilirik. Nədən? Siz birdə qalaq dostlar. Gələndə vurarım mənə. Bu nə də la? qalan burda. Soğ hə, gedək. Soğ gedək. Utduq dostlar indi biz. Biz nə oldu? Heçsə olmadıq. İndi təzə başlayaq. Getdik. Təbəqə qəd yarandı naradan çıxdı. Yok Oğlan Yok benim değil Oğlan <laughs> Oğlan Hem ki, Ha buradaymış. Buradan mutlak bir adam gelmeliydi. Hadi gel. Oba oba ikisini de bir yerde öldürdüm. Oye oh, yeah, oba. O tarafta çatışma <laughs> Tamam öldürmek için gidiyorum. Ya. Hiç kim yoktu o da. Buralarda bir yerde var. Dedi orada. Allah ben öldürdüm ben öldürdüm ben öldürdüm. Çok iyi ne oldu? Aha. Olduk dostlar. Gümüş bir. Çok iyi. Gitti dostlar. Ya da bunlar bu taraftan canlandır. Ben bildiğim göre a. Bir nefer orada, iki nefer de burada, üç nefer de burada. Tam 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 tam. Bu ne dalağımız öldü ki? Ne oldu dalağımız kötüden baş oldu açalı. Değil değil sakin sakin. Orada hadi. Geliyor burada. Gel lan yeter lan içimiz de içimiz de. İçimiz de içimiz de. Aa geldi. Hege. Kaç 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 kaç. Hopa hopa. Bir iki. O dönemde. birini burada vurdular. Biri orada geldi. Çe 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 buraya buraya buraya. Buraya buraya. Şimdi tarafı taraflarda bir var. Hadi de Buradan yaklaştıysan yaklaşırlar. Ondan bir anda öldüreceksin. Yedim. Siz ölürsünüz. Tez ölürsünüz. Hiçim Ben de bir defa. Baba serdim serdim. Gel. Alo. Penci var ya onu ne Qoyaslar lan. Aa, adam yoxa çıxdı. Adam yoxa çıxdı. Yuxarı döyüşmüş, yamandan çıxdı. Qonağa qat. Getdi, getdi. O qədər göbələyə alıb ki, dostlar ora elə bir göbələyə sərgisi eləyir. <laughs> Nəsə, bizim bu silah da güldü ha. Bunun təcili silahı satsa içmişdəm. Bana bana. Allah. <laughs> ne oldu lan canım azıcık ne oldu lan? <laughs> canım az azı oğlu öldürdüm ha dostlar Bir yukarıda. Ama can bastırdım.

Allah baskın baskın yedi baskın yedi. Son öldürmek için. Ona sıra Sambus. Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Ola. Aa, sen de bileceksin. Ben bu silah alana sonra hamsi çıkıyor ölmüşüm. Rahat öldürürüm hamsi. Her an çıkardım. Oraya hiç yakınlaşmıyorum oraya. Oraya.

dostlar rızıq etdi bizim mecəlimiz nəsə getmədi amma baxın neçə nəfər öldürdüm ki yo 5 nəfər 5 nəfər e, dostlar e, video bu qədər idi dostlar e, buna yaxşılar gəl dostlar e, bunun kimi görsə gedim dostlar abunə um, olmağı unutmayın dostlar sağ olun